Merhabalar, Alles İthalat'tan iyi günler diliyorum. Bugün sizlerle şerit led ve trafo bağlantısını anlatacağım, paylaşacağım.
Erol abicim nasılsın? Çok şükür Erol abi, iyidir. Buyur abi. E işte mücadele ediyoruz.
Öncelikle şerit ledlerimizi tanıyalım.
Enginsizlikle yaşıyoruz. Enginimiz yok.
otuz beş yirmi sekiz piyasada tek çipli diye tabir edilen şerit ledimiz.
Evet, nikah yaptık. Dün nikah tabii dün nikah vardı.
elli elli piyasada üç çipli olarak tabir edilen şerit ledimiz.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz. Evet.
elli altı otuz piyasada sekiz çipli olarak tabir ettiğimiz şerit ledimiz.
Bizim de paldır küldür oldu böyle. Yapılır abi.
Elimizde bunlar için şu anda kullanacağımız otuz beş amper on iki volt bir trafo bulunmakta.
Yok yok abi. Hı.
Öncelikle kısaca trafo, e, bağlantı enerji akım hesaplarından bahsedelim.
Siparişi kime verdin?
Tek çipli otuz beş yirmi sekiz bir led için metrede sıfır nokta beş yani yarım amper bir akım çekmektedir.
Tamam, çıkar abi bugün internetten versin.
Bunun için beş metresinde iki buçuk amperlik bir trafo kullanmamız gerekiyor.
Ver abi. Ver abi. Sıfır beş.
elli elli üç çipli olarak tabir ettiğimiz ledimiz için metrede bir buçuk amper bir akım çektiği için
Evet. Bir dakika, bir daha söyle.
yedi buçuk amperlik bir trafo kullanmamız gerekiyor.
Yok yok, ötekini söyle.
elli altı otuz yani sekiz çipli diye tabir ettiğimiz led için de bu aynı şekilde geçerlidir.
Evet.
Kısaca ben bağlantıları anlatayım.
Tamam abi, ben bakıyorum bunu göndereceğim ben sana. Tamam Erol abi. Rica ederim Erol abi. Telefon da kapalı ya. Biz, biz bile şey yapamıyoruz. Ulaşamıyoruz şu an. Evet. Amin abi.
Trafomuz üzerinde bulunan bağlantı şemasında L faz, N nötr ve toprak kademeleri, kademeleri bulunmakta.
İnşallah inşallah inşallah. Evet evet.
Bunlara şebeke gerilimi olan iki yüz yirmi volt A C gerilimi voltaj veriyoruz.
Hayırlı günler Erol abi. Amin.
Ha canım. Dur yapacağım. Biraz
Trafomuzun iki yüz yirmi volt A C alternatif gerilim girişini bağlantısını yaptıktan sonra şerit ledimizin de montajını gerekli yere yapıldıktan sonra bağlantılar tamamlandıktan sonra trafomuzun artı ucunu, kırmızı kabloyu artı girişine bağlıyoruz. Eksi çıkışlarından herhangi birine siyah kablomuzu bağlıyoruz.
Efendim. yirmi watt projektör.
Montajımız bu kadar. Bu kapağı da kapattıktan sonra
beş. Eyvallah.
enerjimizi verdiğimizde elli elli üç çipli şerit ledimizi çalıştırmış bulunmaktayız. Bunların arkasına bağlantı yapabilmemiz için Enerjimizi kestikten sonra şerit ledimizin en sonunda bulunan görünen artı ve eksi noktalara lehim yapmak yoluyla devamını getirebiliriz. on, on beş, yirmi, yirmi beş istediğimiz miktarlarda led bağlayıp kullanıp çalıştırabiliriz. Diğer ledlerimiz için de aynı şekilde geçerlidir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.